Merhaba arkadaşlar. Bugün size HP'nin yazıcısını tanıtacağım. Bu HP'nin 2620 modeli BİM'de satılıyordu. Aldım. Wi-Fi olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi açılışını gerçekleştireceğim size. Birlikte bir açalım bakalım. Evde kullanmaya müsait. Çıktı alabilirsiniz. Renkli ve renksiz çıktı alabiliyorsunuz. Şöyle açalım şimdi. Özelliklerini şimdi söyleyeceğim size. Burada zaten özellikleriyle ilgili bilgiler veriyor. Mac'te de kullanılabiliyor. Windows 10, Windows Vista, Windows XP olarak kullanılabiliyor. İsterseniz buraya zaten not düşmüşler. Telefonda da kullanılabiliyor. iOS ve Android diye de yazmışlar. Şurayı açabilirsem eğer. Evet. Şimdi faturası da burada. Faturasını da atmayın. Ne olur ne olmaz. Belki beğenmezsiniz. BİM'in öyle bir özelliği var zaten. Beğenmediğinizde, arıza çıktığında, bir şey olduğunda, bir sorun olduğunda götürüp iade edebiliyorsunuz. Fatura niyetine geçiyor zaten. Fişinizi saklayın. Şimdi şöyle bir kutusu var. Güzelce paketlemişler arkadaşlar. Burada nasıl kullanılacağına dair bir kitapçık şeklinde, ince bir kitapçık şeklinde zaten nasıl olacağına dair şöyle anlatmışlar. Az önce de söylediğim gibi telefondan da bağlanabiliyorsunuz. Android App Store diyor, Google Play, Windows 10 şeklinde zaten buraya açıklamasını yapmışlar. Şöyle kitapçığın içinde ne var? Hemen bir göz atıyorum. Setup'ının nasıl olacağına dair bilgi var. İngilizce, Fransızca, Rusça burada açıklamalarını yapmışlar arkadaşlar. Kartuşlarını anlatmış burada. Kartuşları nasıl takılıyor, neler gerekiyor onları gösteriyor arkadaşlar. Hata verdiğinde ne yapmanız gerekiyor. Bir de en güzel özelliği, benim bunu almamdaki en büyük neden, tarayıcı olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Fotokopi makinesi olarak kullanabiliyorsunuz. Çıktı alabiliyorsunuz. Renkli ve renksiz. İçinde de iki tane, şöyle hemen bakıyoruz, kartuşu çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Bu arada ben size bunun fiyatını söylemedim. Fiyatı 175 TL. Şöyle bir kablosu çıkıyor arkadaşlar. Kutuya şöyle koymuşlar. Bunun içerisine düzgünce yerleştirmişler. Bağlantı kablosu. Bu bağlantı kablosundan sonra şöyle göstereyim ben size.
Şöyle çıkarıyoruz. Paketleme güzel. Şöyle çıkaracağım arkadaşlar. Evet. Şunu alalım şu şekilde. Şimdi arkadaşlar içinden çıkanlar hemen şöyle bir garanti belgesi çıkıyor zaten. Kullanılma kılavuzu çıkıyor hemen içerisinden. Başlangıç seviyesinde kullanılacaklar için çok iyi. Evde kullanmak için çok iyi. Evde birçok size lazım olan şeyi alabilirsiniz. Renkli ve renksiz çıktınızı alabiliyorsunuz. Fotokopi çekebiliyorsunuz. Kablosuz olarak da Wi-Fi'den bağlanabiliyorsunuz. O yüzden aldığınızda işinizi görecek çok iyi bir makine diye düşünüyorum. Şimdi zaten bunu açtıktan ve bağladıktan sonra size çıktının kalitesini de göstereceğim. Şöyle hemen göstereyim ben size. Renk olarak da çok iyi. Zaten HP'nin yeni çıkan modellerinden. Bunun renkli olanları da var ama bence renksiz olarak beyaz da şık duruyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şurada açma kapama düğmesi var. Burada kartuşların renkli olan baskı alma, renksiz baskı alma diye ayırmışlar. Wi-Fi'den bağlanma var. Fotokopi çekme var. Kapatma düğmesi sanırım. Bu şekilde düğmeleri mevcut. Şuradan zaten çıktı aldığınız, fotokopi aldığınız yerler mevcut. Şimdi bunu bir açalım. Zedelemek de istemiyorum. Biraz paket gerçekten çok iyi. Streç filmle sarmışlar. Makineye zarar vermemek için biraz yavaş açıyorum. Şu şekilde. Evet. Tasarım olarak da evinizde masanızın üzerine koyabileceğiniz bir makine. Tasarımını da beğendim. Şu şekilde hemen atalım. Biraz dağıttım burayı ama hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle arkasında bakın bir kapak yapmışlar şu şekilde. Ve buradan bağlantı kablosuyla bağlanabiliyorsunuz. Bunu isterseniz şöyle kapatabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Bakın tarayıcı alabileceğiniz yer, fotokopi alabileceğiniz yer burası. Çıktı alabiliyorsunuz. Dediğim gibi en çok işimi görecek olan tarayıcısının olması. Şu şekilde de açılıyor. Makine bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çıktı alacağız bağlayıp bunu. Kalitesi ne kadar, nasıl, ne derece iyi size onu göstereceğim. Şimdi kurulum aşamasına geçelim.
Arka kısmı
Şimdi kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar. Bağlantı kablosunu bu kısma takıyoruz. Şu kısım. Bu kısma taktık kabloyu. Burada değişik kağıt ebatları için bakın yazıyor. İnç olarak yazıyor arkadaşlar. İnç çevirebilirsiniz. Tarayıcı kısmı şu şekilde arkadaşlar. Az önce de göstermiştim zaten. Üzerindeki simgeler bunlar. Evet. Şimdi alt kısmı açarken kartuşların takılacağı kısım arkadaşlar. Buradan açıyoruz kapağı. Kağıtlar çıktığında, üst üste geldiğinde yere düşmemesi için burada tutması amaçlı bir aparat koymuşlar. Şimdi şu mavileri açıyoruz arkadaşlar. Evet. Burayı açtığımızda kartuş yeri çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde cihazımız. Şu an çalıştırıyoruz. Açma kapama düğmesi buradan. Şimdi bir deneme yapacağız. Şöyle bakın, kartuşların takılacağı yer burada. Kartuş yuvaları bunlar. Buraya kartuşlarımızı takacağız. Kartuşlarımızı açıyoruz. Birinci kartuşumuz bu renkli olan.
renkli olan.
Üzerinde zaten 3 noktası var arkadaşlar, bakın. Bu renkli demek. Şu da zaten siyah olarak görüyorsunuz. Üstünde tek bir nokta var siyah. Bu da siyah. Şimdi HP'nin buradaki bandı çıkarıyoruz arkadaşlar. Bununkini de tabii ki bantlarını çıkarıyoruz ve yuvalara yerleştireceğiz. Önemli bir ayrıntıya değinelim arkadaşlar. Bu kartuşların yuvaları belli. Bu kartuşlar renkli ve renksiz mesela. Nereye yerleştireceğiz? Bakın kapakta şu şekilde şurada belirtmişler arkadaşlar. Siyah olan, renkli olan. Yani sağ siyah, sola renkli olan takılıyor. Şimdi arkadaşlar zaten yazıcının şu şekilde göstereyim. İlk gösterdiğim tanıtım kağıdında da arkadaşlar burada zaten sitesini vermiş. Kağıtta söylüyor. Bu siteye gidiyorsunuz. Bakın şu şekilde yazdım. Google'dan o siteye gidiyorsunuz. Sonra bu HP'nin hangisi olduğunu seçiyorsunuz. Az önce söylemiştim. HP DeskJet All in One Series diyor. Onu seçiyorsunuz. İndir diyorsunuz. İndirmeye başlıyorsunuz. Şimdi bizimki kablosuz olduğu için Wi-Fi ile bağlandığımız için bunu bilgisayara indirmeniz gerekiyor. Şuradan Şunu tıklıyoruz. Devam diyoruz. Evet, görüyorsunuz değil mi? Yazıcı bulundu diyor. Tekrardan devam diyoruz. Evet, şu anda bilgisayar, laptopumuz, bilgisayarımız, neyiniz varsa yazıcımıza bağlanacak arkadaşlar. Bağlanıyor. Bakın zaten şurada yanıp sönüyor. Görüyorsunuz değil mi? Wi-Fi işareti olan mavi ışıkla yanıp sönüyor. Ağ bağlantısı doğrulanıyor. Şimdi az önce yanıp sönüyordu. Bakın. Şimdi ışık sabit yanmaya başladı. Yani ağ bağlantısını doğruluyor. Şimdi kurulmak üzere. Birazcık indirdikten sonra ağ bulması birazcık sürebiliyor. Gerçi bağlantı hızına göre değişiyor. Evet. Donanım kurulumu tamamlandı. Şimdi devam diyoruz. Evde işaretliyoruz. Şehrimizin posta koduna giriyoruz ve buldu, şu anda devam ediyoruz. Bakın kağıdı alıyor arkadaşlar. Şu an
Testlerini yapıyor kendisi.
test aşamasında. Yazılım indiriyor arkadaşlar. Bu birazcık zaman alacak. Kendisi deneme yazılımlarını da alıyor. Az önce aldı bir tane. Yazılımı indirdikten sonra devam edeceğiz. Bu aşamalardan geçeceksiniz. O sırada ben size şöyle tekrardan göstereyim. Az önce açıklamıştım ama nasıl kuracağınıza ve nasıl yapmanız gerektiğine dair bilgiler veriyor arkadaşlar. Açıklama şeklinde de az önce videosunu çektim zaten. Şöyle kabloyu, bağlantı kablosunu nasıl takacağınızı, düğmenin nereden başlatacağınızı gösteriyor. Mobil telefonunuza da indirecekseniz, yani Wi-Fi ile bağlayacaksanız telefondan da yine az önce söylemiş olduğum şu adrese giriyorsunuz. Barkod vermiş, barkodla da bulabilirsiniz. App Store, Google Play, Windows 10 diye söylemiş şu şekilde. Daha sonra yine az önce gösterdiğim gibi kartuşların nereye yerleştirileceği, nasıl yerleştirileceği, sağ ve sola hangi renklerin nereye yerleştirileceğini anlatıyor. Şu şekilde. Kağıdınızı düzgün yerleştirmeniz gerektiğini, nasıl yerleştirmeniz gerektiğini anlatıyor. Makinenin arkasında mandalları var. Oradan A3, A4 kağıdınıza göre ayarlama yapabiliyorsunuz. Şu da telefon bağlantısı olarak görünüyor. Mandal dediği şu arkadaşlar, bakın.
Yitince A4 çekiyorsunuz. A3 şeklinde ayarlama yapıyorsunuz. Adımları 1, 2, 3 ilerliyor şu anda. Bu kendi programları var şurada görüyorsunuz. Onları kurduğu için şu işlemler biraz uzun sürüyor olabilir. Şimdi beklemeden ben size nasıl çalıştığını göstereceğim. Bir çıktı aldım şöyle. Word dosyasından, herhangi bir Word dosyasından çıktıya basıyorsunuz. Şu şekilde çıktıyı alıyor. Renk olarak da bayağı güzel, kaliteli. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi şurada çizgi çizgi görüyorsunuz ya arkadaşlar. Onlar kağıt müsvedde olduğu için, yani arkasında kullanmıştık biz. Kendisi deneme şeyi çıktısı almıştı. Onun izleri. Yani baskı kalitesiyle bir alakası yok. Çok güzel şekilde çıkardı. Renk kalitesi de çok iyi kartuşun. Emin olabilirsiniz. Şöyle zaten bu da bitti. Şuradan bir seçim yapalım. Kartuş korumasını etkinleştiriyoruz. İleri diyoruz. Bunu yapmamızın nedeni kartuş bittiğinde uyarı verecek bize. Bir tarama yapalım sizinle. Şurada zaten renkli ve renksiz görüyorsunuz ya arkadaşlar. Şuradan şimdi şunun bir tarayalım bunu bir. Bu şekilde.
Renkli mi siyah beyaz mı?
Renkli ya da siyah beyaz ikisinden birini, hangisini istiyorsanız. Biz şimdi renksiz olarak taratalım. Şimdi bu düğmeye basıyoruz arkadaşlar. Şöyle de çekeyim ben size. Basıyoruz. Şu an bakın. Kağıdı alıyor. Tarama gerçekleşiyor. Bakın siyah beyaz olarak çok güzel şekilde çıktıyı aldı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kağıdı hangi yönde koyarsanız, yani bu yüzünü koyduğunuzda direkt bu yüzü çıkarıyor. Yani hangi yüzünü koyarsanız ayarlamayı ona göre yapın. Bakın arkadaşlar. Kıyaslama yapalım. Şu bizim katalog dediğim size ince katalog şeklinde anlatım kılavuzu diyeyim daha doğrusu. Bakın bu orijinali. Bu da çıktı almış halimiz. Daha doğrusu taratılmış hali bu şekilde. Bu kağıdı tekrardan kullanacağım ben. Şöyle düz yüzünü koyuyorum. Yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra bir de renkli halini alalım arkadaşlar. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Kapatıyoruz. Renkli düğmesine basıyoruz. Bakın almaya başladı kağıdımızı. Şu şekilde renkli baskımız da geliyor. Bence orijinaliyle neredeyse hemen hemen aynı. Renk kalitesi güzel arkadaşlar. Ben size tavsiye ediyorum. Şurada bir iz yaptı ama şimdi çıktı, bakayım bir arkasındakinden dolayı mı? Olabilir. Arkasındakinden dolayı olabilir arkadaşlar. Şöyle. Şu an yazıcı deneme çıktısı alıyor şu an arkadaşlar, bakın. Renk kalitesi renkleriyle ilgili.
Kurulumumuz tamamlandı. O yüzden şu an evet. Şu şekilde bir çıktı aldı bize arkadaşlar. Şimdi az önce taradığım kağıdı göstereceğim size. Bu orijinali. Bakın arkadaşlar. Orijinali bu şekilde. Bu da tarattığımız hali. Hatta şöyle göstereyim. Bakın birebir aynı neredeyse. Arkadaşlar size bugün HP 2620 serisini tanıttım. Teknolojik anlamda güzel bir makine. Bence alınabilir. Çıktıları şu şekilde. Kullandıktan sonra size yine tecrübelerimi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu tür videolar istiyorsanız kanalıma yazmayı, kanalıma abone olmayı, gönderilerimi beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız. Hoşça kalın arkadaşlar.
Let me show you something.